Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, aslında başlıktan gördüğünüz gibi bugün sizlerle şu saçma olayı konuşacağız. Çok fazla olayın detaylarına girmeyeceğim. Zaten biliyorsunuzdur. Bir camide, hangi camide olduğu önemli değil bu arada. Yönetmen ve model arkadaşımız Zıtlıkların Büyüsü başlığıyla caminin içinde bir takım pozlar verdi. Ben size olayın yanlışını doğrusunu değil de şuraya dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşlar, bu tarz şeyleri insanlara saygı duymayan ve belli bir kültür seviyesinde olmayan insanların yapmasına şaşırmıyorum. Adı üstünde bu tarz bir adamın saygısı yok. Bilgisiz ve eğitimsiz insanlardan bahsediyorum. Ama bu işi yapanlar, özellikle yönetmen kişi Bilal Kısa, yani sen bir yönetmensin. Abi insanlarla çalışıyorsun. Bu zamana kolay gelmemişsindir. Çalışmışsın, çabalamışsın. Kültür ve bilgi seviyen yüksek. Türkiye'nin büyük çoğunluğu Müslüman olan bir ülkede. Hadi onu da geçtim. Bir caminin içinde. İnanırsın veya inanmazsın. Zıtlıkların büyüsü adı altında böyle bir paylaşım yapman ne kadar doğru? Bakın, inanmayabilirsin. Buna bir yere kadar saygı duyarım. Fakat senin inanmayışın benim inancımı etkilerse ve ortada benim değerlerime bir saygısızlık varsa işte ben burada tepkimi gösteririm. Nitekim gelen tepkilerle sosyal medya hesabından bu şahıs özür dilemiş. Ve bakın, sosyal medya hesabındaki özür aynen şu şekilde. Niyetim camiye küsmüş belli bir kesimin ön yargısını kırıp huzur bulacakları yerin cami olduğunu göstermekken şu an vatan hainliğine kadar ilerleyen yakıştırmalar görmek beni ve ailemi endişelendiriyor. Evet, bu kişi belki bir yanlış yapmış olabilir ama tehdit edilmesi, özellikle ailesiyle tehdit edilmesi çok yanlış bir şey. Bunu hukuk çerçevesinde çözmek gerekir. Ama yaptığı savunmanın gerçekten hiçbir anlamlı açıklaması yok. Camiye küsmüş belli bir kesimin ön yargısını kırmak. Yani bu pozlarla ön yargı nasıl kırılıyor? Gerçekten anlamış değilim. Gerçekten kendimi camiye küsmüş bir insan olarak düşünüyorum şu an, evet. Bu fotoğrafları görüyorum ve benim ön yargım mı kırılıyor? <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, bana olmuyor yani, size oluyor mu? Kısacası ben amacın bu olmadığını düşünüyorum. Amaç bu olsaydı gerçekten camiye küsmüş insanlara bu şekilde pozlar göstererek camiyle barıştıramazsın. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Konuşalım. Bu arada kanalımı yeni açtım, fark etmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.